Sendika hakkımız engellenemez.
Bize yapılan zulüm 2003'ten beri aynı. Burada bir tane işçinin hakkı, hukuku tanınmıyor. Varsa yoksa patron, patronun yalakaları. Şurada 3 tane köpek var. 2 tanesi alabay cinsi, bir tanesi Sibirya kurdu. Ona yapılan masraf bana yapılmadı. Yani o köpekler kadar değerimiz yok şu fabrikada. Buradaki üretimi durdurmamızın ana sebebi kovulan 11 tane arkadaşımızın, pardon işten çıkartılan, onların haklarını savunmak. Bu adamlar tek yaptıkları sendikaya üye olmak. Sendikaya üye olmanın sebebi de haklarını aramak. Hakkımızı arıyorsak suçlu mu oluyoruz kardeşim biz? Biz hakkımızı istiyoruz. Biz sizden bir şey istemiyoruz. Ben senin alttaki arabanı istemiyorum. Tarabya'daki yalını istemiyorum. Bodrum'daki villanı istemiyorum. Tekneni istemiyorum. Ben sadece maaşıma düzgün bir arttırım, yemekhanemin düzenlenmesi, fabrika içindeki statümün değerlendirilmesi. Herkes hakkını istiyor. İşçi insan gibi yaşamak istiyor. Başka bir derdimiz yok. Sonuna kadar buradayız. Gerekirse burada yatacağız, burada kalkacağız.
2 hafta önce izne çıktım. Ondan önce de zaten sendika çalışmalarımız vardı. İçeride arkadaşlarla konuşuyorduk ve göz önündeydik yani, biliyorlardı bizim üye olduğumuzu. Baskı da var, göz korkutma, işte işten çıkartılırsınız, fabrika kapanacak. Biz tabii aldırış etmiyorduk. Biz izne gittik, senelik iznimizdi normal. İznimin ilk haftası bittikten sonra işten çıkarılma haberini aldım. Onu da WhatsApp'ta bir mesajla yani. WhatsApp'ta bana mesaj atıyor adam. İşten çıkarıldın. Ben içeride 5 tane makinede çalışıyorum. Tıka basa iş var. Yani küçülme bu. Ve beni izne gitmeyeyim diye yalvarıyordu adam. Gitme yani, izne gitme, parasını verelim. Çok acil işler var, yapmamız lazım. Tel bölümü çalışanlarına ayrı baskı var. Preste çalışanlara ayrı baskı var. Sürekli bir mobbing var yani.
En başta bu iş yerinde adalet diye bir şey yok. Köle gibi insanları çalıştırıyorlar. İnsanların sırtından güzel bir şekilde para kazanıp insanlara kazandığı paranın askerinin ne kadar altı varsa onu vermeye çalışıyorlar. Burada yıllardır emek veren arkadaşlarımız var. 15 senelik, 20 senelik arkadaşlarımız var. 25 senelik arkadaşlarımız var. Yemin ediyorum normal bir atölyede çalışsalar, Yani merdiven altı atölyelerde çalışsalar daha iyi alırlar.
Merdiven altı.
Yemeklerimiz sıkıntılı. Hiçbir şekilde karşımızda bir muhatap bulamıyoruz. İdari personel olarak sıkıntılarımızı söyleyecek. O Ali'ye gidiyorsun, Ali diyor Veli'ye git, Veli'ye gidiyorsun, Hasan'a git. Kardeşim biz hangi firmada çalışıyoruz? Biz kime hizmet veriyoruz? Şaşırıyoruz yani. Ben burada 6,5-7 senedir buradayım. Ben bir güne bir gün sıkıntımızı, derdimizi anlatabilecek bir tane idari personel amiri bulamadık.
Biz milyon dolarlık tesisiz. İçerideki makineler şu an Türkiye'nin en büyük civata firması olan 3-4 tane firma var. Onlarda yok. İçerideki tesisi görseniz dersiniz ki arkadaş burası ne? Amerikan üstü mü? Ama merdiven altı bir sistem var.
İki tane adam var. Onların ağzından ne çıkarsa 150 tane adam bunu dinlemek zorunda. Doğru veya yanlış. Burada ben buna yeşil diyorsam, yönetim buna siyah diyorsa siyah olmak zorunda. Burada baskı var, yıldırma yöntemi var. İçine bizim müdürümüz var bir tane, ismini vermeyeyim. Söylediği tek laf şu. İşinize geliyorsa kardeşim. Milleti tehdit yöntemi bu.
Ne iş yapıyorsun diye tehdit ediyorlar insanları.
Ne iş yapıyorsun? Mesailer düzenli ödenmiyor. Mesailerde sıkıntı var. Ben 3 yıl oldu, 4 yıl oldu ev aldım. Ben aslında şeyim. Adım şef benim ha. Depo sevkiyat şefiyim ben. 4000 lira maaşım var. Şefe bak sen. Yetişmiyor diye bayram tatilinde geldim burada güvenlikte. Bu arkadaş da yaptı aynı işi. Bekçiler yetişmiyor diye ben geldim burada güvenlikte bir hafta bekçilik yaptım. Çoluğumdan çocuğumdan herkes anasıyla çoluğuyla çocuğuyla bayram kutlarken ben geldim burada köpeklerle yattım akşama kadar. 20 lira yemek parası istedim. Adam bana dedi ki sen 5 günde ne yedin lan dedi. 20 lira 5 günden 100 lira para verecek bana. Bunun lafını yaptı bana buranın genel müdürü. 20 lira yemek parası veremiyor bu firma. Tutmuş konuşuyor bir de şimdi yukarıdan. Siz hainsiniz diyor bize. Biz hakkımızı aradık diye hain miyiz kardeşim? Senin vermen gereken bu işçiye hakkı neyse o. Hakkını vereceksin. Biz de işimizi yapacağız. Metin abi 2009'da 2010'dan beri burada benim yanımda. Bu adam alıyor. Bu adamın işi oğlama. Civataya diş çeker. Bu adam alıyor banyoya veriyor. Neymiş orada da eleman eksik. Eleman eksikse eleman alacak. Bu adamdan faydalanmayacağım. Bu adamın etinden, sütünden, yününden, her şeyinden faydalanıyor. Tek korkuları rahatlarının kaçacağı.
Evet, dükkan bokulacak.
Onların tek korkusu bizim üzerimizde olan korku şeyini yıkacağız biz. Artık kimse korkmuyor onlardan. Gözümüzü açtık. Biz buradayız. Türk Metal de burada. Herkes burada. Kimse bir yere gitmiyor. Gerekirse içeride yatarız. Olmadı Yusuf Başkanım dediği gibi şarteli de indiririz. Bu fabrikayı da komple durdururuz. Burada kimse bu yoldan dönmüyor. Herkes bu yolun davasının peşinde.
Ölmek var, dönmek yok.
Ölmek var, dönmek yok.
Ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
10 yıldır burada çalışıyorum. Bunu gördük yani. O yüzden ek işi yapmak zorunda kaldık. Ve ben arkadaşlarımla beraber, bu da benim arkadaşım, köylüm, elemanım. Ve bu 14 yıllık burada. Bu da 4400 lira alıyor. Böyle bir utanç içindeyim.
15 sene, 15 sene oldu. 15 sene buradayım.
15 sene. Ve diğer arkadaşlar.
Kaynakçıyız.
Ve artık pazar günleri buraya MK'ya çağrılıyorum.
4400 lira maaş alıyoruz.
Pazar günleri MK'ya çağrılıyorum. Yük de yük alamıyorum. İşçi hakkını aradığı için kapı dışarı koyuldu. Ve onlar bin de olabilir. Ve yine de olmaya devam edecektir. Ama inşallah bunlara engel olacak.
3,5 senedir ben burada çalışıyorum. Aldığım maaş 2650. 4 tane çocuğum var. Geçinemiyorum. 15 yaşındaki çocuğu ben okuldan aldım. Geçinemiyorum diye.
Ayda 2000, 2500 lira ben ev konut kredisi ben ödüyorum. Bu maaşla ben nasıl geçineceğim? Çalışıyorum, mesaim oluyor 15 saatti. Geçen ayda 15 saatim halen duruyor. Ha, arkadaşım da var, Volkan'ın da var.
Doğru.
Halen de duruyor. Ben banyoda çalıştım, arkadaşlar hepsi biliyor. Belimi sakatladım. Yani belimi sakatladığım halde bak doktor bana ağır işte çalışamaz diye rapor verdikleri halde yine beni zorla zorla ağır işe çekmeye çalışıyorlar. Yani benim çocuğum şu anda 2000, 2650 lira alıyor. Ya bana bak, bir de çocuğuma bak. Ya çocuğumla aynı maaşı alıyorum. Bir de burada belimi ben sakatladım. Yazık günahtır bana.
Bu fabrikada 50 tane pres makinesi varsa 50 tane pres makinesinin de hepsinin telleri benim bölümümden geçiyor. Yani düne kadar ben buranın en iyi elemanıydım. Yani usta başlarından tutun yukarıdaki müdürüne kadar senin gibi bir tane daha eleman yetişmemiz lazım. Senin gibi elemanlar bizim fabrikamızın geleceği dediler. Türk Metal'e üye oldum ve arkadaşlarımı da bu şekilde bilgilendirdiğim için beni işten çıkarttılar. Cumartesi günü çalışırken bir anda normalde telin bir kere çekilmesi lazım. Banyoya gitmesi lazım. Ondan sonra bana tekrardan gelip sabunlu şekildeyken telin çekilmesi lazım. Ve ben bunları yöneticilerimize arz ettiğim halde beni dinlemeyip bu teli iki çekim yapalım dediler. Ve makineye ben teli verdim. Kaynağımı geçirdim. Hatneden tel çıkıp benim arkadaşım yanımda sakatlandı. Çenesi kırıldı. Dili içine kaçtı. Eğer ben dilini içeriden çıkarmasaydım şu an Allah korusun yani burada değil mezarda olurdu kendisi.
Adım Yusuf. Türk Metal Sendikası Gebze Dilovası Örgütlenme Sekreteriyim. Arkadaşlarımız yetki tespitinin müracaatını yaptılar. Yetkilerini aldılar. Anayasanın 51. maddesine dayanarak sendika seçme haklarını Türk Metal Sendikası'ndan yana kullandılar. Ancak işveren arkadaşlarımızın bu anayasal haklarına saygı göstermedi. Ve işlerinden 11 arkadaşımızın iş akdini feshederek onlara kapının önüne koyarak cevap verdi. Biz de sendika olarak, Türk Metal Sendikası olarak hem İstanbul Bir Nolu Şube hem yan taraflarda bulunan diğer şubelerin desteğiyle burada artık direniş örgütlüyoruz. İşçilerin birliği nasıl ki daha önceki olduğu yerlerde mücadeleyle kazanıldıysa burada da sermaye yenecek. Bizim ona inancımız tam. Mücadeleyi büyüteceğiz. Dega işçisi asla yalnız değildir, yalnız kalmayacak. Türk Metal Sendikası olarak tüm imkanlarımızla, bütün arkadaşlarımızla onların yanında olacağız.